Merhaba Mikabot takipçileri. Öncelikle Kurban Bayramımızı en içten duygularımla tebrik ederim. Kurban Bayramı döneminde piyasalarda olabilecek düşüşü 10 gün 2 hafta öncesinde analiz etmiştik ve beklediğimiz gibi düşüş gerçekleşti. Ve aynı zamanda Kurban Bayramı dönemindeki düşüşün ciddi bir alım fırsatı olabileceğini düşünüyoruz. Biz VIP kanal olarak ve VIP üyelik sistemindeki üyelerimizle birlikte bu dönemde hazırlığımızı iyi şekilde yaptık. Bugün bayram ama ciddi anlamda mesai yapıyoruz. Şu anki anlatacağım konu piyasa sert düştüğünde ve Bitcoin'in dip yaptığı yerden hangi coin daha hızlı yükselir, hangi coin bakiyemizi hızlı toparlar? Bunun cevabını arıyoruz bir raporla. Korelasyon şiddeti raporu. Korelasyon şiddeti raporunu doğru yorumladığımız zaman Bitcoin'in dip noktalarından dönüşte bakiyemizin çok daha hızlı toparlanabileceğini şu ana kadar deneyimledik. Bazı üyelerimiz, VIP üyelerimiz vadeli işlemlerde kullanıyorlar. Fakat biliyorsunuz ki biz vadeli işlemlere karşıyız. Ama orada da kullanan arkadaşlarımız var. Çünkü dip yaptığı yerden daha hızlı yükselmesi vadeli işlemlerde biraz daha faydalı oluyormuş. Evet, şimdi çok vakit geçirmeden ben size teker teker bu raporu nasıl yorumladığımızı anlatacağım. Şimdi 3 tane farklı raporumuz var. Öncelikle VIP üyelerimize şunu söyleyeyim. İleriki dönemlerde bu raporu Telegram botumuza ekleyeceğiz. Sadeleştirmeleri yapacağız. Biraz daha evrimleşecek, biraz daha güncellemeler alacak ki daha basit olarak siz bir tek komutla piyasayı sorgulayabilin. Tabii ki şu an biz ham raporlar üzerinden bizzat insan zekasıyla yorumlayacağız. Dolayısıyla ne demek istediğimizi ve bu işi mutfağında nasıl yorumladığımızı hep beraber görelim. Şimdi 3 tane rapor var karşımızda. Bir tanesi 15 dakikalık mumlarda, yani daha kısa periyotlarda Bitcoin'in yükselişine ve düşüşüne verilen tepkiyi ölçen bir rapor. Burada da 1 saatlik raporlarda, yani biraz daha orta ölçekli olarak mumların dinlendiği rapor. Ve en sağ taraftaki raporda 4 saatlik mumlarda Bitcoin'in yukarı ve aşağı tepkisine verilen tepkilerin raporlanmasını görüyorsunuz. Farklı periyotlarda yorumladığımız zaman özellikle son periyotlarda hangi coinlerin nasıl bir eğilime girdiğini biraz daha net görebiliyoruz. Nereden nereye gidiyor bu eğilimleri görebiliyoruz. Bu yüzden biz 3 farklı periyotlarda incelediğimiz zaman daha verim alıyoruz. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu raporlarda sol tarafta işte işlem çiftinin isimleri, yani RUN USDT, AXS USDT gibi işlem çiftlerinin ismi vardır. Sağ tarafında Inc Score, yani Increase Score, yükselme skoru. Ne anlama geliyor bu? Bitcoin'in yükseldiği mumlarda bu coin yükselmeye ne kadar istekli sorusunun cevabıdır sevgili Mikabot takipçileri. Aynı zamanda bir sağ tarafında ise Dec Score, Decrease Score, yani Bitcoin düştüğünde bu coin ne kadar düşmeye istekli ise bu puan o kadar yüksektir. Bu yüzden Inc Score, yani yükselme isteği skoruna ben en yüksek olan değere mavi olarak bir renklendirme yaptım. Dec Score'a da ne kadar çok yüksekse kırmızı olarak renklendirme yaptım. Ne kadar kırmızıysa düşmeye o kadar istekli ve aynı zamanda ne kadar mavi ise Bitcoin'in yukarı hareketlerine o kadar istekli olduğu anlamına geliyor. Şu rakam ise bu iki rakamın çarpımı, yani Bitcoin'le biraz korelasyon şeyinin bir ortalaması gibi düşünün, geometrik ortalaması gibi. Şuradaki rakamda verilen dinlenilen periyotlarda ortalama günlük hacme vurduğunda ne kadar bir hacim çıkıyor USDT bazında milyon dolar olarak. Yani örneğin RUN USDT dinlenen periyotlarda günlük ölçeği vurduğumuzda 69.2 milyon dolarlık günlük bir işlem hacmi olduğunu rapor buradan gösteriyor. Dolayısıyla sağ taraftaki buradaki mavilikler hacmin daha iyi olduğunu gösteriyor. Hacim ne kadar iyi ise o da o kadar iyidir bizim için anlamına gelir. Farklı periyotlarda olduğumuzu söyledim. Bu raporlardan sağa doğru gittikçe daha uzun zaman dilimini ve daha geniş zaman dilimi ifade ettiğini söyledik Mikabot takipçileri. Şimdi gelin 15 dakikalık zaman diliminde piyasayı sorgulayalım. Hangi coin yükselmeye daha çok istekli? RUN USDT'ye baktığımızda şu anki şampiyon RUN USDT. 15 dakikalık periyotlarda baktığımız zaman 15 dakikalık ne kısa olsa da yükselmeye istekli bir coin olarak görüyoruz. Aynı zamanda DEX Score'a baktığımız zaman RUN'un halen düşmeye istekli bir coin olduğunu görüyoruz. Çünkü her ne kadar AX'e ve TLM kadar düşmeye istekli olmasa da onlara yakın bir skora sahip. Bu şu anlama geliyor. Bitcoin şu an yaklaşık olarak hemen şöyle bir ekrana bakalım. 29.729'da sevgili Mikabot takipçileri. Buradan şunu anlıyoruz. Buraya düşmeye devam ederse RUN yine keskin düşüşlere devam eder. Ama dediğim gibi Bitcoin yükselişlerine güzel tepki veriyor. Eğer bizim yaptığımız analizlerde şuralara bir düşme ihtimali varsa ve buralardan döneceğini düşünürsek, eğer dönerse o zaman RUN'un diplerden çok güzel düşme ihtimali vardır diye düşünürüz. Ama tabii ki biz bunu sadece 15 dakikalık mumlarda tutmayız. Biraz daha sağlıklı düşünebilmek için.
Evet, şimdi diğer şeylere bakalım. Sonrasında yükselme eğilimi en iyi olan coin hangisi? 1.15'ten sonra 1.12 olduğunu görüyoruz. Bu yüzden biz bu rakamları renklendirdiğimiz zaman daha rahat, daha basitçe yorumlayabiliyoruz. Alfa USDT yükselmeye en meyilli olan coin olduğunu görüyoruz. Bitcoin'in düşüşüne o kadar tepki vermiyormuş. Bu ilginç. Hemen ben bakayım, bu coin'le alakalı ben şu ana kadar ciddi bir çalışma yapmamıştım. Ama rapor Alfa USDT'nin ciddi anlamda yukarı yükselme istekli olduğunu söylüyor. Bitcoin'in düşüşlerini aldırmadan, evet baktığımız zaman Bitcoin'in düşüşte şu periyotlarda Bitcoin'in düşüşü olmuştu. Fakat Alfa USDT bunu takmadan yükseliyor. Şimdi bunu daha net açıklayabilmek için biraz daha görselleştirelim olayı. Bakın şimdi şöyle 15 dakikalık mumlarda değerlendirelim. Şimdi Bitcoin'in şurada bir düşme şeyi var. Burada çok etkilenmemiş. Ama biraz yükseldiği zaman bakın nasıl hemen başını yukarıya kaldırıyor. Bu da Alfa USDT'nin ciddi anlamda yükselişe meyilli olduğunu gösteriyor. Evet, şimdi tekrar rapora gelelim. Ama tabii ki biz Bitcoin'in dip yaptığı noktalarda daha iyi düşen coin'i almamız daha mantıklıdır. Bu yüzden Rune'un Bitcoin'in düştüğü noktalarda daha iyi değer kaybedeceğini düşünebiliriz. AX'e de fena değil ama AX'e düşme ve yükselme eğilimi birbirine bayağı dengeli duruyor. Şimdi diğer bir saatlik rapora bakalım. Rune yine yükselmeye en istekli coinler arasında EOS'tan sonrasında düşmeye de meyilli. Yani Bitcoin'in dip olduğu noktalarda Rune dikkat çekiyor açıkça söylemek gerekirse. Burada hangi rapor başka dikkatimizi çekiyor? SLP ve Enjin Coin dikkatimizi çekiyor. Tabii burada şunun ikisinin dengeli olması iyi. Yani şu mesela kötü. Burada 1.08 iken tamam yükselme ortalamanın üzerinde yükselme isteği varken düşme isteği daha fazla. Dolayısıyla şu tehlikeli bir coin'dir. Yani neden söylüyorum bunu? Bitcoin'in dip yaptığını biz bilemeyiz. Tam olarak emin olamayız. Peki AX, Rune'a bakalım şurada. Rune'a bir kıyaslama yapalım. Rune burada 1.16, burada 1.23. Burada bakalım 1.15, 1.07. Biz şunu anlıyoruz. Daha son periyotlarda Rune artık yükselmeye daha istekli olmuş. Ama daha uzun zaman diliminde patır patır düşmeye daha istekli olan bir şey yapıyoruz. Eğilim olarak Rune Bitcoin'in yükselişlerine daha fazla tepki vermeye başlamış. Sonrasında 4 taşa bakalım. Evet, burada TLM görüyorsun. TLM gerçekten Bitcoin'in düşüşlerine kötü anlamda tepki veriyor. Tamam, yükselmeye de hızlı tepki veriyor ama şurası tehlikeli. Yani Bitcoin'in dip yaptığı noktalar emin değilsek TLM tehlikeli. Sand var burada. Burada peki hangileri dengeli gözüküyor?
Rune uzun vadede, yani daha şuradaki en uzun vadede söylüyorum. Hani işte bir kaç gün, yaklaşık bir haftalık süreç içerisinde düşmeyi en istekli coinler olduğunu görüyoruz. Ama son periyotlarda Rune artık kardeşim ben düşeceğim kadar düştüm ve ben artık Bitcoin'in yükselişlerine daha fazla önemsiyorum. Düşüşlerine eskisi kadar takmıyorum diyor Rune. Ama tabii ki Bitcoin'in dip olduğu noktalar Rune alınabilir. Şimdi bu raporların üçünü birleştirdiğimiz zaman hangi coinler bizim dikkatimizi çekiyor? Bunların teker teker üzerine gidelim. Evet, son periyotlarda şu rakamlar açısından baktığımızda Rune burada korelasyon şiddeti şampiyonumuz. Bitcoin dip olduğu yerlerde güzel düşüşler, oralara kadar güzel düşer ve ardından yükseliş yapması birlikte güzel yükselebilir. Sonrasında AXS coin'in son periyotlarda güzel bir eğilime sahip olduğunu görüyoruz. Biraz sıkıntı da şu gözüküyor. Yani Bitcoin'in düşüşüne işte Rune'dan biraz daha istekli gibi gözüküyor. Bir saatliklerde baktığımız zaman ise Rune halen iyi bir şeydi. 15 dakikalıklarla uyuşan sadece bir Enjin olabilir. Evet, burada Enjin'e dikkatimi çekti. Enjin'e şöyle bir bakalım. 1.06, 1.05. Evet. Üçüncü coin'imiz de Enjin coin olabilir. Rune, AX'e, Enjin. 4 saatliklerde baktığımız zaman AX'e çok düşmeye istekli olmuş ve çok düşmüş açıkça söylemek gerekirse. Rune da aynı şekilde. Şurada Enjin gözüküyor mu? Enjin gözükmüyor. Tamamdır. Şimdi bu rapordan anlayacağımız şey şudur ki artık yükselmeye en meyilli olan ve Bitcoin'in dip yaptığı noktalarda güzel fiyatta alınabilecek coin en başta Rune, sonra AXS coin ve sonrasında Enjin coin olduğunu görebiliyoruz Mikabot takipçileri. Bizim yapmamız gereken şey şudur. Bitcoin'in dip yerlerini kovalamaktır. Bizim yaptığımız analizlerde 28 binlerde bir dönüş olabileceğini düşünüyoruz. 28 bin yakınları. Yani bu 27.500 olabilir, 28.500 olabilir. Bu yakınlarda bir düşüş olmasıyla birlikte desteğin çalışacağını düşünüyoruz şu anki şartlarda. Buranın altına kırması ve gerçekten çok oyalanması ise ayıların beklediğimizden daha güçlü olduğunu gösterir. Ama şu anki düşüncemizde, şu anki stratejimizde buraların altına ip gibi kırmasını düşünmüyoruz Bitcoin'de. Böyle bir şey olmasıyla birlikte piyasalarda daha derin çöküşler olabileceğini düşünüyoruz ama bu senaryomuz daha az olasılıkta olduğunda söyleyelim Mikabot takipçileri. Evet, coinlerden bahsettik. Hangi coinler Bitcoin'in dip olduğu yerden alınabilir? Bunlardan bahsettik. Hepinize tekrar hayırlı bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere Mikabot takipçileri.